İş güvenliğinde iş eldivenleri oldukça önemli değerli izleyenler. DAWREK markasıyla üretim yapan, iş eldivenleri üreten firma aynı zamanda diğer ürünleri de DAWREK markasıyla piyasaya sürüyor. Firma standına uğradık, özel bir röportaj gerçekleştirdik. Bakalım objektifimize neler takılmış.
DAWREK, Seyitoğlu İthalat İhracat Firması bin dokuz yüz doksan dört yılında Ankara kuruluşu. Ondan sonra marka olarak da DAWREK. iki bin üç yılında kendi markamızı bir şekilde piyasaya ön şeye çıkarmak için. Ondan sonra malımızı bu şekilde devam ettirdik. İthal ettiğimiz mallarda hep DAWREK olarak kullandık. İmalat sektörüne biz iki bin on sekiz yılında girdik. Yani eldivenin imalat sektörü iki bin on sekiz yılında girdik. O günden bugüne devam ediyoruz. Ha, yerli mal olarak zorlanıyoruz. Çünkü Çin'le rekabet etmek zor. Yani yine çok şükür. Yani bir yerlere geldik. Şu anda yaptığımız mal beğeniliyor. Yavaş yavaş iç piyasaya yaymaya başladık. İhracat, bazı ülkeler ihracatı falan da yapmaya başladık. Ve her geçen gün daha da artırarak, yani sayımızı daha da artırarak yeni yeni ülkelere ihracatı artıracağız kısmetse. Üretim aşamasında bizim e, ürettiğimiz malzemenin yani belirli aşamalardan geçerken en son kontrol, yani müşterinin eline geçtiği, kullanıcı daha doğrusu son kullanıcının eline geçtiği zaman yani zaten eldivenin herhangi bir yeri yırtık olmaması, defolu olmaması ve kullandıktan sonra da memnuniyeti bizim için çok önemli. Kaliteye de tak, yani ne kadar kaliteli atırsa o kadar da sayımız, adetimiz daha da çoğalmış oluyor. Siparişimiz artıyor yani. Eldivenimiz zaten iki ham madde dediğimiz, biri kumaş, yani pamuk kumaş, koton dediğimiz, biri o, ikincisi de nitril, yani kauçuk ham maddesi nitril. İkisinden oluşur. Eldiven e, kullanıcı yani ıslatmadığı zaman, yani içine su kaçmadığı zaman pamuktan dolayı bir de o e, kauçuk ham maddesi üstündeki madde yani sağlamlaştırıyor. O şekilde kullanması iyidir, yani uzun süre gidebiliyor.
iki bin yediden beri Çin'deyim. İlk önce tedarik zinciri ve bazı firmalara danışmanlık yaptım. Çin'den istemiş oldukları ürünlerin birçoğunu biz Türkiye'de, Çin'de tedarik edip Türkiye'ye gönderdik. İlk bu alanla başladık iş hayatıma. Yani elektrikli el aletleri yoğunlukta ve şarjlı grup. Bunlar daha çok sanayi ve hobi olarak kullanılan ürünlerin çoğu bizde yer almakta. Hem sanayi profesyonel alana da hitap ediyoruz hem de hobi tarzda iş yapmak isteyen insanlara hitap ediyoruz. Kalitemiz orta düzeyde bir kalite. Garantimiz vardır. İnsanlara olabildiğince daha e, konforlu, daha kaliteli bir şeyler sunmak için uğraşıyoruz. Yani normalde zaten bizim sektörü bilen müşterilerimiz ne tür ürünler sattıklarımızı da gayet iyi biliyorlar. Mobilya sektöründen tutun da inşaat sektörüne kadar montaj ve buna benzer bütün alanlarda bizim ürünler rahatlıkla kullanılabiliyor. E, özellikle inşaat sektörü diyebilirim. Sanayi bölgelerinde. Bunların içerisinde işte flexler, dekobaj, kırıcı delici, e, şarjlı grup, vidalamalar ve buna benzer bir sürü ürün bizde yer almaktadır. Ürünün arkasında durmak diyorum ve kesinlikle e, ileriye dönük markayı Türkiye'de tanıtmak, belli bir seviyeye gelmek ve e, Türkiye'nin bütün bölgelerine bayilik vermeyi düşünüyoruz. Bu konuda da müşterilerimizden bize destek vermelerini istiyorum.